Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız termal tatil köyünü gezeceğiz. Artık hazırlanalım. Hazırsak çıkalım. Biz şöyle 1+1 apart evlerde kalıyoruz. Şöyle bahçe gibi bir yer var. Hemen karşımız orman. Şurada şöyle erkekler için aqua park var. Şurada özel banyolar var. Sıcak su böyle kaynağından şu şekilde tüm yolu kaplayarak böyle akıyor. Hemen şurada bir cami var. Yanında şöyle piknik alanı var. Şurada da park var. Bir yere oturalım. Sonra gezeriz. Serinlemek için de şöyle bir gazoz getirdim. Açabilecek miyiz? Ay. Ay. Şimdi caminin içine gidelim. Şöyle şurada küçük bir market var. Oralara falan gidelim. Cami şöyle çok büyük değil ama içi gerçekten de güzel. Şimdi içine girelim. Caminin içi şu şekilde. Her vakit namaz kıldırılıyor. Bayanlar için şöyle bir üst kat var. Çok da büyük değil yani. Burası için gerçekten güzel ama. Tövbe estağfurullah, bu ne? Neyse, şimdi ben öğle namazını kılacağım. Şurada 2 dakika bekleyin siz. Namazım bitti. Şimdi gidelim. Size çok ilginç bir şey göstereceğim. Hedefimize vardık. Şöyle ta dağın başından gelen sıcak su var. Onun yanına da bir gidelim. Ama çok fazla yol geldiği için diyelim. Çok da sıcak değil. Dokunabilecek kadar yani. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gezimiz sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.